Merhaba arkadaşlar. Aslında bu konuyla ilgili bir aydır ben video çekecektim ama nedense unuttum ve az önce 5 dakika önce aklıma geldi. 14 Şubat bu bildiğimiz insanların çıldırdığı sevgililere günü videosu bu. Arkadaşlar, şu anda hayat çok pahalı ve eşleriniz, sevgilileriniz falan filan kim varsa hayatınızda hediye alamasa ona küsmeyin, kızmayın, darılmayın. Sizi sevmediğini de düşünmeyin. Zaten senede bir gün hediye alan adamdan ne hayır gelir? Değil mi? Sevgililer günü ne zamandır insan için? Adam dışarı çıktığında birden bir şey gördüğünde ay ben bunu sevdiğim kadına alırım getirdiğin zaman sevgililer günündür. O yüzden şu anda her şey çok pahalı ve eşlerinize, erkek arkadaşlarınıza, sevdiklerinize hediye almadı diye küsmeyin. Adamları borca sokmayın. Şunu isteyin: hayatım o gün bana bir bol köpüklü kahve yap getir ya da akşam yemeği yapsın size ve onunla yiyin ya da film izleyin. Yani bu daha çok sizin sevdiğinizi gösterir. Bir tane yüzük ya da bilmem mutfak robotu gibi hediyeleri zaten ne yapacaksınız ki arkadaşlar, değil mi? O yüzden 14 Şubat'ı küserek değil, mutlu ve sevinçle geçirin. Söylemek istediğim bunlardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bu arada kedi mama yiyor, onun sesleri geliyorsa da kusura bakmayın. Acıkmış. Hepiniz seviliyorsunuz. Mutlu, huzurlu ve zengin kalın. Arkadaşlar bay bay.